Gençler selam. Çok mesaj attınız. Hocam organik bileşikler konusu çok karışıyor. Lütfen soru çekin. Çekmeye devam ediyorum. Nişasta ve glikojen molekülleri için hangileri ortaktır? Çok sayıda glikoz molekülünden oluşma. Hocam her ikisi de glikoz artı glikoz artı glikoz artı glikoz artı yüzlerce binlerce glikoz birleşir. Nişasta ya da glikojen oluşur ve kaç tane glikoz birleşiyorsa ki buna n diyelim, örneğin yüz tane, n eksi bir yani doksan dokuz tane su açığa çıkar. Dolayısıyla her ikisi de hem nişasta hem glikojen çok sayıda glikozdan oluşur. Doğrudur. Bitkiler tarafından sentezlenir. Nişasta bitkiler tarafından sentezlenirken glikojen hayvan, mantar, bakteri, arke ve birçok protista tarafından sentezlenir. M S Ü sorusudur. Dolayısıyla ortak değildir. Dehidrasyon sentezi sonucu oluşur. Dikkat! Glikozlar arasında glikozit bağı vardır. Ve her bağdan bir su açığa çıkar. İki tane glikoz birleşir. Bir glikozit bağı, bir su. Üç glikoz birleşir, iki su. Dört glikoz birleşir, üç su. Beş glikoz birleşir, dört su. Kaç tane glikoz varsa bir su eksiği, bir tane eksiği kadar su açığa çıkar. Yani küçük moleküller birleşirken büyük bir molekül olur. Nişasta ya da glikojen ve su açığa çıkıyorsa bu dehidrasyon tepkimesidir. Ve bunun için de A T P harcandığını unutmayın. Dolayısıyla da üçüncü öncül de doğrudur. Cevabım E şıkkı bir ve üçtür.